Muğla'nın Marmaris ilçesinde devam eden yangın dördüncü gününde de kontrol altına alınamadı. Alevlerin A K P'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın Okluk bölgesinde bulunan yazlık sarayına bir kilometre kadar yaklaştığı belirtilirken, yangın rüzgarın etkisiyle Erdoğan'ın sarayına doğru ilerleyince yangına müdahale eden helikopter ve uçaklar o bölgeye yoğunlaştı. Duman ve küller Marmaris ilçe merkezine ulaşırken Datça-Marmaris karayolu da trafiğe kapatıldı. Öte yandan yangınla ilgili başlatılan sabotaj soruşturması sonucunda çıkış noktasında yakılmış üç araç lastiği ve yakınlarında bir motosiklet bulundu. Yapılan araştırma sonucunda motosiklet sahibinin Sacit Ayhan olduğu tespit edildi. Şüpheli Ayhan'ın yapılan sorgulamasında ailevi sorunlar yaşadığını söylediği, babasının bölgedeki arazisini sattığını ve bu nedenle üç ayrı noktada yangın çıkardığını itiraf ettiği açıklandı. Sacit Ayhan'ın babası Kadir Ayhan oğluna tepki göstererek "Biz geçimimizi ormandan sağlıyoruz. Çok üzgünüm, yapacağını hiç ummadığım birisiydi. Keşke orman yanmasaydı da kendini öldürseydi" dedi.
Sağ olsunlar yanıma geldiler. E, ama hiç ummuyordum. Yapacak birisi değil yani. Çünkü doğayı da seven, insanları da seven, yani e, doğadan ekmek yiyen birisi. Kendimiz arıcıyız. Yıllarca arıcılık koşturdu benimle beraber.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi sabah saatlerinde yangın bölgesinde açıklamalarda bulundu. En büyük riskin rüzgardan kaynaklı olarak öğle saatlerinde ortaya çıkacağını aktaran Soylu, "Burada uçak, helikopter yok demek büyük yalan" dedi. Soylu, orman yakma cezasının kesinlikle artırılması gerektiğini belirtirken idam vurgusu yapması dikkat çekti.
Burada tekrar söylüyorum. Bu işlerden canı yanan birisi olarak söylüyorum, bir vatandaş olarak söylüyorum. Bu cezalar, özellikle orman konusundaki cezalar arttırılmalıdır. Hem de yani e, tabii idam konusu Türkiye'de çok tartışılıyor. Ama e, idamın da kendine ait bir caydırıcılık e, süreci e, söz konusudur. Evet, ağza hoş gelmiyor. E, yani çok sıcak gelmiyor. Ama başka bir şey var. Yani bu kadar sorumsuzluğun da kendi adına e, güçlü bir cezası olması gerekir.
Afet Koordinasyon Merkezi'nde düzenlenen basın toplantısında konuşan Bakan Kirişçi ise artık çok büyük bir tehlike arz eden durumun olmadığını ileri sürdü.
Şunu çok rahatlıkla artık söyleyebiliriz.
Büyük ölçüde e, sıkıntı giderilmiş durumda ama o son sözü söyleyebilmek için bugünü e, takip etmek, bugünü e, izlemek durumundayız.
Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Gürün ise sabah saatlerinde yaptığı açıklamada şimdiye kadar yanan orman alanının dört bin sekiz yüz on üç futbol sahası büyüklüğünde olduğunu söyledi.
Yangın çıktığı anda en kısa sürede tespit etmek ve en kısa sürede ve en etkin şekilde de müdahalemizi yapmak.